Gitti. Mecburen bundan vereceğim. Bu arada gördüğünüz gibi geceler çok garip geçiyor. Ve diyelim ki bu kamp ateşinden ayrıldığınız zaman direktman sizi kurtlar kapıyor. Yalan yok, kurtlar var oyunda. Hemen şunları pişireceğim. Ah! Abi kamp ateşinin yanına şey mi yaparsın ya? Neden gelirsin ki? Ölüyordum işte. Hemen yiyeyim şunu. Pişirip hemen yemeliyim. Bir tane de bundan yersem. Oh, iyi getirdi. Bu arada garip bir yeme sesi var. Bekliyoruz sabah olmasını. Hiçbir flintim yok. Odun baltam kırılırsa geberirim demek olur da. Şunu da pişireyim. Burada gördüğünüz gibi her şeyi yemeğe vermeye çalışıyorum. Bir tane backpack yapacağım ama ilk başta bir atek yapacağım. Bir tane çanta yaptım. Buraya genellikle yemeklerimi atarım. Çünkü yemekler daha böyle bir bu tarafında kalır. Hemen böyle çekirdekleri şey yapayım. Çekirdek diyorum. Aslında tohumlar onlar. Bunları yapıyorum. Çünkü bunlar iyi bir sağlık dolduruyor. 4-4. Bu arada çok fazla yiyor bu kamp ateşi. Kalıcı bir kamp ateşi kurmalıyım. O da burada. Fire pit. Çok daha fazla bir şey var. Ama dediğim gibi lanet şey sabah oluyor. Bu yüzden koymaya pek gerek yok. Gördüğünüz gibi sabah oluyor. Geceleri yaklaşık işte böyle basit. Ve de gündüz oldu. Her taraf garip. Bunu geri alamıyoruz. Boşuna almayı denemeyin. Kendinizi yakarsınız. Ciddi söylüyorum, yakarsınız. Anam. 3 tane çıktı. Vurup vurup kaçacağım. Bir tanesini öldürdüm. Anam. Ama felaket geçiriyor. Her ne kadar öldürmüş olsam da iyi geçirdi puşt. Hemen yemek yemeliyim.
Bu arada hemen. Ah. Dur bakalım. Sen yuvandan ayrısın. Seni hemen kesmeliyim. Ah evet. Yol üstünde öldürdüm. Bu arada eğlenceli bir oyun. İlk başlarda size biraz böyle bir garip gelebilir. Ama bayağı sevimli bir oyun. Böyle çok çizgi filmsi bir şey var, böyle bir karikatürümsü. Ama bu iyi bir şey de bu biyom neden bu kadar çok büyük abi ya? Şu tarafa anam orada taş varmış. Hemen taş bulmalıyım ve kalıcı bir kamp ateşi yapmalıyım yoksa ölebilirim. Çok fazla yiyor bunlar. Deyin gidin kafirler. Bakalım tamam. Oh. Hastalıklı biyom değilmiş. Evet. Ama flintim yok. Olamaz. Flintim yoksa her şey değişir. İki tane lazım bana. Bir tanesini buldum. Peki ikincisi? Sayın seyirciler. Ha, iki tane de dal gerekiyormuş. Dalı nereden bulacağız şimdi? Dal, dal. Abi bu kadar kötü bir şey olamaz ya. Hah, dalı bulduk. Flint nerede? Flint daha denilecek bulunmuyor ki arkadaş. Ah bulduk vallahi. Hemen şuradan buradan carrotları toplayayım. Evet. Hemen şöyle elimize alalım. Ve de kıralım. Mine. Taş gold çıkarsa iyidir. Çıkmadı ya. Buradan bir sürü flint çıkar da. Taş önemli bizim için. Başka bakıyorum alana herhangi bir taş var mı diye ama şu alta gideceğim bakalım. Belki orada vardır. Bilemeyiz ama olabilir. Yani olmalı. Bu ne? Hatta arıymış. Bir anlık kunduz gibi gözüme göründü de nasıl göründüyse artık bir sır perdesi. Garip garip sesler çıkarıyor. I'm scared mom. I'm scared. Korkla. Bana ne? Kork. Aa. Değil mi? Şu an acayip tırstım beyler. Çaktırmayın. Bu arada etrafıma bakıyorum. Çünkü oyunu o güzelimsi taşlardan bulmam lazım ki adam gibi bir kamp ateşi çakabileyim oraya. Ha, bu arada her an sıçabilirim. Hastalıklı biyomun oralarda dolaşıyorum. Gece olacak birazdan. Sıçıyorum şu an beyler. Aklınızı kurban edin diyecektim. Aha mezarlık beyler. Buradan bazen anam taş.
Hemen Q'ya basarak değiştirebiliyorum. Görüş açımı. Heh, tamam böyle. Sanırsam. Hemen şöyle şuraları bir dolaşayım. Bir sürü taşım oldu. 4 tane yakabiliyor muyum? Hayır. Kaç tane gerekiyor? 12 tane mi? Oh my god. Olamaz. Olamaz Elizabeth. Olamaz. Bu olamaz. Bu arada ne kadar çok şey keşfedersem o kadar iyi diye düşünüyorum. Bu arada bir örümcek şeyi buldum gene. Ateş. Oh mis. Yemek. Böyle düşünülmüş yani, hani bir şey olduğu zaman alamadığınız durumlarda. Ha, sıçtık beyler. Beyler sıçtık, taş yok. Taş getirin lan. Taş getirin. Taş yok beyler. Sıçıklardayız yine. Bu sefer bok gibi biyomlarda kalmak istemiyorum. Hemen buraya yakacağım ateşi. Neden buraya yaktım derseniz hiçbir fikrim yok. Direkt olarak ağaç keseceğim. Çünkü ağacım yok. İnanılmaz. Karanlık çöküyor beyler. Çöktü. Aa, sıçtık beyler. Tamam, güzel. Şimdi yemeklerimizi ısıtabiliriz. Where is my yemek lan? Ha, burada. Ben bunu nasıl yerim ya? Allah'ım. Bakayım. Oo. Bekle bebeğim, sen bekle. Sağlığım ve karnım çok aç. Et yiyeyim birazcık. Sağlığı doldurmak için de diğerlerinden yerim. Mantıklı. Oh mis. Oh mis.
84'ten kaçı çıkartıyor? Oo, 16 doldurdu. Mis mis. Bu yemek, bu can. Bu da en fazla can dolduran meyve. Meyve mi desem artık? Meyve değil ki la bu. Neyse işte bunu bok şey olarak yapalım. <laughs> Her ne boksa. Bu arada gördüğünüz gibi farm plot yapabiliriz. Ama direkt olarak şundan yapmayı bekleyeceğim. Fire pit'ten. Çünkü bu bir zaman sonra yok oluyor. Ve yok olduğu zaman. Ve bu arada hemen yakayım yoksa canavarlar gelip alacak beni. Hiç atak yapmayacağım oraya. Ben şu an bir şey demek istiyorum. En kötü ihtimal bir meşale yakar. Mutluluklar dileriz. Ama bu da çok şey sürüyor da neyse. Pişirelim hemen. Oh. Bu arada ha doluyormuş. Abi bir şeyde de memnun oluyor. Anam. Üf, neden böyle bir şey yaptıysam. Da sıçtırtma lan canına. Al işte save aldı. Şimdi beyler ne tarafa gidelim? Bu arada neden ESC'ye bastımsa. Gidiyoruz. I walk. I walk. I walk. I walk. Aha beyler yol bulduk. Hadi yolu takip edelim. Dediklerine göre yolu takip edersen bir domuz şehrine gidebilirmişsin. Takip edelim. Çok istedim. Bu arada 119 balta var, 161 pickaxe var. İlk çok azlar. Bunlar da çok çapraz gidiyor ya. Kötülüğü yani dümdüz gidemiyorsun. O dümdüz anlayışı bu işte. Hep aynı desen, hep aynı desen. Abi bu ne dolambaçlı bir yoldur. Madem bu tarafa götüreceksin. Ver burada ayırı abi. Burada taba bakmayı da ihmal etmemeliyim. Ha sıçtık beyler. Bunlardan toplayalım. Bunları beyin puanı getiriyor. Beyinsizlikten kurtarıyor bizi. Aa bak frog. Öldürelim bunu. Bunların bacaklarını yiyoruz beyler. Bildiğim böyle bacağını. O değil de bir ara böyle bir hastalıklı biyomda bir şey oldu, böyle bir tane ağaç dev çıktı. Sıçtım orada zaten. Öldüm. Bildiğim böyle ağaç yürüyordu. Dedim ne kadar yürüyebilir ki? Bildiğin yürüyor oğlum. Yeminle yürüyor bak.
Ben neden böyle egzantrik yerlere giriyorsam hala da burada taş çıkmayacağını bile bile. Belki bir ümit. Anam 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 anam. Ay işte ben de bundan korkuyorum abi. Ay kaç kaç kaç. Ben burada gece bir keresinde kamp yapmıştım. Aman Allah'ım, her taraf yanmıştı. Anam. Alt üstü zaten iki defa oynadım da. Olsun, o iki defada da bayağı bir deneyim atlattım. Hehehe. Anam çıkma abi. Abi çıkma. Bu ne lan? Çiçeği ne yapayım oğlum ben? Çiçeği ne yapayım? Bana taş lazım. Taş aramaya buralara geldik. Taş yok. Lan kuş ötme sen de. Abi koskoca map'te bir taş bulunmaz mı ya? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Dıdıt. Dıdıt. Seni çok sevmiştim Leyla'm. Burası da forest galiba. Ha, bir bok yokmuş yani, bir bok yokmuş. İçimdeki sesi dinledim. Git dedi, burada bir şeyler var dedi. Gittim baktım yani bir bok yoktu. Yok hala. Bakayım. Yok. Aa, mezarlık beyler. Burayı daha önceden keşfetmişiz gibi. Hadi walklayalım biraz. <laughs> Bu arada pigmen falan görürsem acayip kanka diyeceğim. Seveceğim o adamı. O adam benim yerime fedailik yapıyordu. Ama fazla yemek verirsen de tepene biniyorlar. O da var. Çok aç gözlüler de. Hah. Anam. Evet evet biliyoruz, biz pig değiliz. Hadi sana yemek vereyim. Sen benim koçum ol benim. Ben good'um tabi. Takip et beni yavrucuğum. Alayım şunlardan. Aha sıçtık beyler, bilgisayar kasıyor. Şimdi ben bir ağaca vurduğum zaman ağacı tekmelemek adıyla ağacı kıracak. Sanırsam. Evet, kırıyor. Ay canım benim. Tamam tamam lan, o kadar da değil. Fedai misin sen? Gel şuraya. I follow. Hah koçum benim, takip et beni. Anam. Şimdi bana taş lazım.
Anam. Bilgisayar kafayı yedi. You friend, evet ben arkadaşım. Sana ben yemek verince sen çıldırıyorsun. Döşü kıllılara benziyorsun. Sonunda taş beyler, taş, imana geliyorum. Anam bir tane de değil. Dal ulan dal dal. Nugget maget falan var. Allah, nugget'ı bulduk beyler. Nugget'ı bulduk. Ölümüne sevindim şu an. Taşı bile kırarım yemin ediyorum. Aynen aynen. Şu an amına bile koyarım oğlum senin. Sen çok fazla şey yapmayalım da sana yemek vermeyelim de. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar değil. Şöyle bir kamp ateşi yakacağım. İcat makinesini anlatıp. Ha, sıçtık. Var mı? İcat makinesi anlatıp, icat makinesi dedim. İşte o makineyi anlatıp gideceğiz. Yani videoyu durduracağım, bitireceğim. Gördüğünüz gibi fire pit'i koyuyoruz. Koyuyoruz beyler. Koyduk. Verdik ateşi yemin ediyorum ha. Güzel bir nice and comfy. Temizleyek şuraları ya. Nasıl yerde yaşıyoruz? Neyse arkadaşlar, direktman science bölümüne geliyoruz bir de. Ney? What dedin gülüm? What ses gülüm? Cık. Lan sıçtırtma şimdi. Abi yuh, hemen de yıkıldın. Neyse arkadaşlar, anlatamayacağım gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. İyi günler dilerim size.